Evet, Audi R sekiz G T ile parkur geçeceğiz. Bu arabanın kullanıcısı Burak Efe Bektaş Bey. Burak Bey, bu araba hakkındaki düşünceleriniz nelerdir?
Hı, efendim. Bu araba hakkında düşüncelerim, araba güzel bir araba. Hızı güzel. Kumandası kullanışlı. Her şeyi kullanışlı arabanın. Temizlemesi kolay. Bir kere tek, size bir temizleme tekniği söyleyeyim. Teker, a, arabaya tekerleğini ıslak mendil tutun. Gaz verin, temizleyin. Anladınız mı? Bunu da yapın. Arabanız temizlenir. Her şey çok temiz olur tekerlekleri. Ev dışarıdan gelip evde de sürebilirsiniz yani. O bakımdan güzel olur. O yüzden size söyleyeyim. Bu arabaları almak çok güzel. Ama diyorsunuz ki ben böyle araba almam. Ka- kaydırmayı kendim yaparım diyorsunuz. Ben size göstereyim. Arabanın altına tekerleklerini bant yapıştırın. Sonra arabayı kaydır, döndürün, kayar. Size söyleyeyim. Yani ucuz bir araba alırsanız onu yapabilirsiniz, on beş liralık bir araba. Bu araba hakkındaki görüşlerim de bunlar. Çok hızlı ve güzeldir.
Hmm. O zaman başlayalım.
Tamam, isterseniz bir seyircilerimize parkuru gösterin.
Peki, top var, kale var.
Bu arada seyircilerimiz, sizin beğenilerinizi ve yorumlarınızı çok güzel bir katla istiyorum. Hele ki beğenilerinizi en az beş yüz, en az beş yüz tane beğeni istiyorum. En az beş yüz. Kesinlikle izleyin bu videoyu. Teşekkürler ve videoya başlıyorum. Başlayalım Yusuf Bey.
Peki.
İsterseniz bu benim şovum sadece. Şimdi kaleye geçeriz. Arabayı döndürelim. Ve gol. Benim ustalığım arabalarda hızlı gitmesi ve hızlı sürebilmem. O bakımdan çok usta biriyimdir. Yani o yüzden sizi bu araba almaya çok teşekkür, teşekkür ederim. Şimdi size bir kaydırma şovu yapabilir miyim? Yapayım mı? Yusuf Bey.
Yapın Burak Bey.
İsterseniz daha güzelini yapayım.
Vay vay vay.
Şimdi arabamızı park edelim kalemize. Tamam mı? Efendim. Hemen park ediyorum.
Biraz da arabayı yakınlaştıralım. Gördüğünüz gibi biraz küçük alan, o yüzden park edemedim. Size hemen düzelteyim parkurumuzu. Çok güzel bir parkurdur. O yüzden sizi tebrik ederim. Ve videomuz burada bitmiş sayılıyordur. Teşekkürler. Yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum. Teşekkürler herkese.